Merhaba, Reddit sitesinde ilgi gören bir diğer başlığı çevirip seslendirdik. Sizler de mesleğinize ait bilinmemesi gereken detayları yorumlarda belirtebilirsiniz. Travmatolojide hemşireyim. Hastanemiz serumu bir iki dolara alıyor. Hastalarsa bunun yüz katını ödüyor. Bir serum için sigorta şirketim yüz otuz iki dolar ödedi. Tüm güvenlikler sadece gösteriş için vardır. Normal sivillerden farklı hiçbir yetkimiz yok. Geri dönüşüm için ayırdığınız çöplerin hepsi tekrar birbirine karıştırılıyor. Tüm cerrahlar ameliyat sırasında hata yaparlar. Tıp eğitimini sonuncu olarak bitiren doktora ne denir? Tabii ki de doktor. Market çalışanına herhangi bir ürünün olup olmadığını sorduğunuzda çalışanlar genelde hiçbir şey aramazlar. Sadece depoya gidip beş dakika telefonu ile oynayıp geri gelirler. Bir keresinde bana depoda süt var mı diye sordular. Bense depoda buzdolabının olmadığını anlatmaya çalıştım. Kadın fazla inat edince gidip sütü aradım. Genelde organik ürünleri ekolojik olarak satıyorlar. Hatta kutuları zararlı maddelerden yapılmasına rağmen. Çünkü kutusu ne kadar havalı ise ürün de o kadar fazla satıyor. He, bir de besinlerin organik olması onların içinde pestisitlerin olmadığı anlamına gelmez. Organik besinlerde pestisitler kullanılır ama pestisitler de organiktir ve organik pestisitlerin etkileri az olduğu için üretimde pestisitler fazla kullanılmış olur. Eğer su şişesinin üstünde doğal kaynak suyu yazmıyorsa muhtemelen suyu musluktan doldurmuşlardır. Büyük şirketler değerleri iyi olan herhangi bir suyu bulup onları sadece şişelere dolduruyor. Bir şişenin marjinal değeri bir sentten bile daha ucuz oluyor. Ama bazı bilinen şirketlerse buldukları suyu kendine has tadı olması için mineral açısından zenginleştiriyorlar. Eğer şişenin üzerinde içilebilir temiz su yazıyorsa bu o suyun direkt musluktan doldurulduğu anlamına gelir. Eğer çocuğunuz havuza kusarsa biz onu değiştirmiyoruz. Sadece klorla sudaki bakterileri öldürüyoruz. Ve herhangi katı şeyleri tabii ki de topluyoruz. Havuzu yeniden doldurmak zaman ve su açısından büyük bir kayıptır. Ama emin olun bizden sonra havuzlar kesinlikle temizdir. Küçük Charlie'den çıkan şeylerden kimse hasta olmaz. Gerçeği söylemek gerekirse hiçbir şey duymamış gibi davranacağım ve sizin suyu değiştirdiğinizi varsayacağım. Kullandığın yazılım aslında yapıştırıcı bant ve hayallerden yapılmıştır ve bir sürü bug'la dolu bir çorbadır. Yapanları ise tabii ki de Hindistan'ın en iyi mezunlarıdır. Denildiği gibi ne kadar ucuzsa o kadar iyidir. Sanırım bir mağazaya girdiğinizde hemen hepinizin yardımcı olabilir miyim diyen çalışanlar etrafını doldurmuştur.
Bunu size yardım etmek için yapmıyorlar aslında. Bunu hırsızları korkutmak için yapıyorlar. Benim Borders'ta çalıştığım zamanlarda bana müşterilerle ne kadar yakından ilgilenirsen mağazada o kadar az hırsızlık olacağını anlatmışlardı. Çünkü gelen hırsız takip edildiğinin farkında oluyor. Eğer bu ticaret hilesi bilinseydi müşterilerin hırsız yerine konulmaktan ciddi rahatsızlık duyacağını düşünüyorum. Gözlüklerin ve lenslerin gerçek fiyatları. iki yüz yetmiş beş dolara aldığım lenslerin gerçek fiyatının beş on dolar civarında olduğundan eminim. Mauricim markalı gözlüklerin fabrika çıkış fiyatının yirmi dolar olduğunu biliyorum. Toptancılar ise bunu yüz yüz elli dolar civarından alıp onu da iki kat fiyatına satıyorlar. Neredeyse tüm özel tasarım gözlükleri Luxottica üretiyor. Ben eczacıyım. Eğer hap yere düşmüşse onu alıp tekrar geri kutusuna koyarlar. Birkaç yıl önce otellerde kat görevlisiydim. Tam emin değilim, belki bu sadece benim çalıştığım şirketle alakalı da olabilir. Yeterince temizlik yapmak için zaman vermediklerinde eğer müşteri sadece bir iki gün kaldıysa nevresim takımını değiştirmiyorduk. Eğer odanın bardakları varsa onları tuvaletteki suyla yıkayıp daha önceki odada lavabo, ayna, duş, hatta bazen tuvalet temizlediğimiz bezle bardağı kuruluyorduk. Arkadaşlar, oteldeki bardaklar plastik, tek kullanım değilse asla kullanmayın. Restoranda gelen yemeğin içinde bir şeyler değişmesini istediğinizde aşçılar size ya kötü bakarlar ya da size gereksiz derecede fazla nefret duymaya başlarlar. Gıda şirketleri ürünlerini kimse kopyalamasın diye kullandıkları malzemeleri gizlemek için içindekiler bölümüne doğal aromatizatörler yazarlar. He, bir de şekerlemeler de bağımlılık yapsın diye tasarlanıyor. Belki bunları gizlemelerinin nedeni müşteriyi korkutmak istememeleridir. Düşünsene, aldığın şeyin içinde kunduz götünden yapılmış sos yazdığını. Yakın aile dostumuzun kişisel bakım ürünleri üreten fabrikası vardı. El kremi ile ayak kreminin sadece kutuları farklıdır. Mobilya tamiratında çizikleri düzeltmek yerine genelde çizikleri beyaz tahta kalemi ile kapatmaya çalışıyoruz. Şunun altını çizmek isterim, renkleri her zaman doğru çekeriz. Ama düşünürseniz evet, basit beyaz tahta kalemi. Teknoloji şirketlerinin sabah, öğle, akşam yemekleri ve daha birçok bonusu vermelerinin sebebi çalışanlarının işte daha fazla zaman geçirmelerini istedikleri içindir. Kaslı fitness antrenörleri size satmak istedikleri proteinler sayesinde kas yapmadılar. Düşünsenize bir de T V'de satmaya çalıştıkları saçma aletleri. Parfüm ve farmakoloji şirketlerinin at sidiği ihtiyacını karşılamak için çalışan at çiftlikleri var. Doğruyu söylemek gerekirse yer olarak at çiftlikleri sadece hamile olan atların idrarlarına ihtiyaçları olduğundan gerekli. Maalesef eğer onların yavrularını sahiplenecek kişi bulunmazsa yavrular öldürülüyor.
Bilgi teknolojileri sektöründe bir sürü monoton işlerde çalıştım. İnsanlar bilgisayarlarını satmadan veya birisine vermeden önce sabit diskten bilgileri siliyorlar. Bir yazılım ile sildikleri şeylerin tamamen geri alınabileceğinin farkında bile değiller. Bu yüzden sadece termit reaksiyonuna güveniyorum. Şimdi değil ama geçmişte pet shop'ta çalıştım. Şimdi ise pet shop'larda çalışan veteriner yardımcısıyım. Eğer bir pet shop'ta yılan satılıyorsa yüzde yetmiş beş şansla herhangi bir yılan o pet shop'ta yerde özgürce geziyordur. Dikkat kırılabilir kargolarının tamamına sıradan kargoya nasıl davranılıyorsa öyle davranılıyor. Tanıdıklarım kargonun üzerine kırılabilir yazdıklarında acayip gülüyorum. Bunu tekmelemeyeceklerini mi düşünüyorsun diyorum. Bu yüzden paketini sağlam hazırla ve dua et. Radyoya bağlanan kişilerin neredeyse hepsinin kayıtları daha önceden kaydediliyor. Ya reklam sırasında ya da bir önceki müzik parçası sırasında. Görüşmenin canlı olduğuna ikna etmek için de bir sürü güzel teknikler bulunuyor. Bundan bahsettiğin için teşekkürler. Çoğu kişi radyoya bağlanmanın yanında birçok sorun getirdiğini anlamıyor. Eğer konuşma sabit ve hatasız gidiyorsa bilin ki bu daha önceden kaydedilmiştir. Eğer konuşma sırasında hatalar ve kesilmeler varsa bu gerçek canlı yayın anlamına gelir. Mesleğim sigorta şirketini dolandırmaya çalışanları tespit etmek. Dolandırma yöntemlerinin ne kadar fazla olduğunu anlatsam bana hayatta inanmazdınız. Size anlatmak istediklerim basit küçük dolandırıcılıklar değil. Doktorların ve avukatların kendi aralarında anlaşarak sigorta şirketlerinden milyonlarca dolar almalarından bahsediyorum. Müşteri hizmetleri sorunlarınızın yüzde doksan dokuzunu Google'da arayarak size yardımcı oluyor. Kullanıcılar Google kullanmayı bilselerdi muhtemelen çoğu problemi kendileri çözeceklerdi. Tabii bir de sorunu Google çözemiyorsa müşteri hizmetleri de asla çözemez. Bir skandal ortaya çıkmasını istemem ama eczanelerde satılan gebelik testlerinin neredeyse aynısı hastanelerde kullanılıyor. Bu da sizin hastanede gebelik testi yaptırmanızın kırk beş dolar tutacağı anlamına gelir. Ben diş doktoruyum. Diş ipini kullanıp kullanmadığını yüzde yüz doğrulukla söyleyebilirim. Bu yüzden yalan söylemeye çalışma bile. Biliyorsanız bize bunu sormayı bırakın be. Sırf sen kendini kötü hisset diye yapıyorlar zaten. Fast food çalışanları gerektiği kadar ellerini yıkamıyorlar ve hastalandıklarında genelde izin almıyorlar. Onaylıyorum. Ben de fast food sektöründe çalışmıştım. Eğer orada elini fazla yıkarsan sana kızabilirler. Hasta olduktan sonra da izin alırsan işsiz kalabilirsin. Ben oyunları test ediyorum. Oyunlardaki tüm bug'lar ve sorunlar emin olun çıkmadan önce herkes tarafından biliniyor. En sorunlu oyunu dahi satın alsanız size garanti veriyorum oyunu yapanların bundan haberleri var ve bilerek o halde satışa çıkarıyorlar.
Sigorta şirketiniz bizi arayıp yeni parça yerine elden çıkma parça almamızı istiyorlar. Eğer bunu yapmazsak biz de işsiz kalıyoruz. Bu yüzden anlaşmada kesinlikle yeni parça istiyorum diye belirtin. Onlara zaten bu yüzden para veriyorsunuz. Buraya kadar izlediysen sen de redditlendin. Takip edip bize destek olabilirsin.